Tereddüt etmedi. Ve görüntüde Müller. Thomas Müller penaltıyı kullanacak. Patricio dikkatli. İşaret henüz verilmedi. Şimdi düdük çaldı. Thomas Müller geliyor. Thomas Müller ve gol! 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 Ayakta. Alman taraftarlar ayakta. İkinci gol. Salvador'da, Arena Fonte Nova'da Portekiz yıkıldı. İşte korner. Hummels. İki Portekiz'in arasından kafayı vurdu. Daha 45 dakika içerisinde bitiriyor. Löw seviniyor. Paulo Bento. Bütün hesaplar bir anda bozuluyor. Evdeki hesap çarşıya uymadı. İşte Portekiz'in kelimenin tam anlamıyla bittiği an. Salvador'un sıcağında parlayan bir güneş oldu Thomas Müller. Almanya 100. Maç Kupası maçında Portekiz'i dize getiriyor. %100 Alman işte burada. Bakın Schürrle kaleci.